Ha, ha. Yakmış işte. Ya yavrum baksana ya.
Kan var mı be?
Ne bu? Yakmış işte. Değil mi ya?
İki vatandaş geliyor.
O avcı olur.
Ya sen
Kan ya. Güzelim baksana. Kan ya güzelim kan ya.
Hı hı, Kan kan.
Rasim baksana ya kan ya. Kan da güzel pıhtılaşmış işte ya. İşte ben size.
Evet, tamam. Bir tahlilde farklı çıkar. Bu delik de çıkıyor.
Bir öyle dursun.
Hı hı, Sen çek şunu.
Delikleri göstersin öbür tarafta da var.
Bak şu deliklere baksana ya işte.
Ha sıra.
Küçüklük mü?
Şeyin altına çekiyorlar.
Bak delikler. İşte güzelim ya.
Kan evet kan.
Kan kardeşim kan.
Baksana bunu alalım abi.
Alıyoruz hemen alıyoruz.
Alalım.
Alalım tahlil yaptıralım.
Kan mıdır diye tayin et.
Ya buranın büyük olasılıkla mezar olması gerekir.
Buradan buradan bir şey olmuş ha. Burada bak.
Bakın bu şey abiciğim. Bakın bu şalvar şeylerin giydiği şalvar. PKK militanların giydiği şalvar.
Ya şey yapalım yani.
Bak elbise var. Şey var, parka var.
Bak bu onların giydiği şalvar.
Ve çukur var ustad.
Evet. Ya bunu bu fotoğraf şöyle iyi bir fotoğraf alalım da.
Bu çok ilginç ya. Bayağı şimdi yırtılmışlar ha. Bir kişi diyorlardı o olmasın.
O parka çöplük parkası değil yani.
Ya.
He?
Çöplük atacak parka değil.
Çöplük yaptı değil değil canım yok.
Yalçın Bey siz de pantolonlardan birini alın şöyle güzel bir bakalım şurada.
Bak. Bunlar onların şeyi abi. Genel giysileri. Kendi deriler giysileri.
Aa, şey ya gerilla giysi işte ya.
Gömleği parkası ve pantolonu.
Tabii o gerilla çekin yani. Çöp ve mezar. Bak burada bir tane mezarlık var mı? Ya hakikaten biraz e, çok ilginç bak ben etrafı onun için özellikle çekin diyorum. Mezarlık diye bir olay yok burada. Bak evler var, çöplük var ve buradan insan çıktığını vali söylüyor.
Yalçın Bey. Ya tümünü komple verecekler. Derenin tümünü verecek.
Bir şey orada kalsın
Şunun açılacak nesi var ya şuradan şuraya açıp geçip gideceksin.
Otur ya abi.
Yani lan şimdi lazım bize.
Bu hafta dergide yayınlanması için arkadaşlar
Şimdi gördün mü? Şimdi ben bunu şimdi
Ya Diyarbakır'da bakanlar Diyarbakır'da bak.
Şöyle şöyle bak. Kartı marka hepsi.
O en son Kozluk'ta öldürülen 9 kişiyi buraya atmış olabilirler. Burası biraz daha girişe büyük.
Efendim? Oradan oradan beşi gömüldü buraya. Sekizin beşi gömüldü.
Tabii.
Bir de böyle karşısı.
Cesetler falan bulunmuş, cesetler gömülmüş. Var mı bir bilgi?
Var. Ben kendi gözümle e, ceset gördüm orada.
Nedir? Anlat. Ceset gördüm.
Ceset gördüm.
Kaç tane ceset gördüm?
Bir tane tek görmüşüm. Onlar da asker gömüyorlar.
Askerler gömüyorlardı.
Askerler gömüyorlar. Ondan sonra geçen sene
Ne zaman? Geçen sene. Hangi ay?
Haziran ayında.
Haziran ayında.
Haziran ayında.
Nasıl bir ceset?
İşte elbiseleriyle tane biz cesedi tam göremedik elbiseleriyle falan.
Elbiseleriyle gömüyorlardı.
Elbiseleriyle gömüyorlardı. Çöp arabası geldi.
Heh.
Üzerine çöp döktü.
Üzerine çöp döktü. Sen gözlerinle gördün.
Kendi gözümle gördüm.
Peki kefen falan yok muydu?
Yok.
Nasıl bir cesetti? Erkek mi, bayan mı?
Erkek.
Erkek ceset.
Erkek.
Peki, sağ ol. Yani böyle militan falan mı, böyle vatandaş mı? Yani nasıl bir elbise kıyafeti vardı vatan- şeyin, ölünün?
Es- e, bu Kürt elbiseleri falan vardı üzerlerinde.
Nasıl oluyor Kürt elbisesi dediğim?
Elbisesi, e, başlarında şey vardı.
Şu mu vardı?
Kuşu vardı başlarında. Ş- e, elbiseleri kot pantolon vardı üzerinde.
Kot pantolon mu vardı?
Kot pantolon vardı.
Hmm.
Üzerinde askeri ceket vardı.
Asker ceket var.
Askeri ceket vardı.
Getirdi gömdüler oraya.
Getirdik.
Peki sen ne yapıyordun orada?
O kız arkadaşımla oraya gitmiştik.
Kız arkadaşın da gitmişti.
Orada daha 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 o zaman geçen sene orada ev falan yoktu orada.
Evet. Yeni mi yapıldı orada o evler?
Yeni yapıldı.
Yeni yapıldı. Nereye gömdüler? Tam bilir misin şimdi sen mesela orayı? Hatırlayabilir misin?
Hatırlayabilirim, hatırlayabilirim.
Hatırlayabilirsin. Neresidir tam? Biz mesela orada dolaştık. Sen herhalde arabadan izlemişsindir.
Sizin gittiğiniz yerin yukarı tarafı.
Üst- O tepede mi?
Üst tepede.
Tepenin öbür tarafı mı?
Tepenin öbür tarafı.
Öbür tarafında.
Öbür tarafı.
Orada olayı bize anlatan 20'ye yakın öğrenci arkadaş vardı.
Peki sen valiyle bu olayla ilgili görüşmüştün. Dergide ben şeyi gördüm.
Görüştüğümde
Yani vali benden önce bu olay olmuş diyor. Olayı yalanlıyor mu?
Kozakçıoğlu hayır olay doğruluyor.
Doğruluyor mu olayı? Doğruluyor.
Yani Kozakçıoğlu o tür uygulamaların kendisinden önceki dönemde tekabül ettiğini, e, yadırgadığını fakat herhangi bir sorumluluğu olmadığını belirtti.
Evet. Evet, anladım. Aslında tabii sorumlu sorumlu devletsin. Sorumluluğun olmadığı diye bir şey olabilir mi? Evet.
Onun dışında e, diğer çok ilginç bir iddia şeyden gelmişti. E, Şırnak, Balıveren köyünden Bahri Aslan diye bir vatandaş yine gözaltına alınmış. Gözaltından iki gün sonra ailesine öldü diye e, bir tutanak imzalatılmış. Ailesi çocuklarının gözaltında öldüğünü filan e, işkence sonucu öldüğünü kabul etmişler ama hiç olmazsa şeyini verin demişler. Cesedini verin demişler. Adım olay Kasaplar Deresi'ne atıldı ama şimdi, şimdi gitsek bile o yüzlerce insan arasında senin çocuğun cesedini çıkaramayız. Bulamayız demişler. Bahri Aslan.
Siz neler yaptınız bu o, Şeyle ilgili, bu deliller olayıyla ilgili.
Benim gerek Siirt valisi gerek Siirt savcılığıyla yaptığım görüşmelerde edindiğim izlenim bu e, her iki yetkili makamın olayda bir haber olmadıkları.
Kısaca yani öyle bir...
Aslında olayı ayrıntılı bildikleri şeklindeydi.
Evet.
Ki e, savcı yazılmaması kaydıyla bana ilk şunları söylemişti. Ya Kozakçıoğlu sizi bana gönderdi ama Kozakçıoğlu oraya adamlarını atarken bana mı sordu? Gibisinden laflar etti.
Evet.
Ben e, savcılığa 17 e, Ocak 988'de bir ihbar dilekçesi verdim.
Evet.
E, şunları söyledim. Dedim ki orada e, Kasaplar Deresi'ne atmış yüzlerce ölü var dedim.
Çok kısa.
Ha, kanıt istediler. İsim listesi verdim. 50 kişilik bir isim listesi verdim. Gör, görgü tanıklarının beyanlarını verdim.
Şu mu? Şu mu liste?
Evet, şu liste.
Evet, evet.
Görgü tanıklarının beyanlarını verdim. Ee, daha sonra
İfade, ifade vermişsin görebildiğim kadarıyla.
kendim ifade verdim. Aslında e, ifade tutanağım da burada.
Evet.
Kendilerine e, aileden isimler verdim. Yani e, çocukları oraya atılan ailelerin ya da yakınları oraya atılan ailelerin tek tek isimlerini verdim.
İsimlerini verdin.
Kendilerinden e, şey alınmasını, ifadelerine başvurulmasını istedim. Artı Kozakçıoğlu'nun orada üç kişinin kabul ettiğini, Kozakçıoğlu'ndan bunun sorulmasını, Kozakçıoğlu'ndan olumlu yanıt geldiği anda derenin açılmasının artık gerektiğini de söyledim.
Söyledin.
E, bu kadar.
Şimdi sonuç bekliyorsun, bekliyorsun.
Sonuç bekliyoruz yani.